Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin iki yüz doksan dokuzuncu bölümünde Magzay Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. A D eşittir B C, şekil birde verilen O merkezli çeyrek dairesel bölge oluşturan kağıt C D boyunca katlandığında şekil iki elde edilmektedir. Şekil ikide verilen katlanmış kağıt sırasıyla D K ve C L boyunca katlandığında şekil üç elde edilmektedir. A bir B bir eşittir on bir kök iki santimetre, K L eşittir yedi kök iki santimetredir. Buna göre yarım dairenin yarıçapı kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi daha rahat görebilmek adına şekli biraz yakınlaştıracağım şu şekilde. Şimdi bir kere ilk başta A D uzunluğuyla B C'nin eşit olduğunu verdiğine göre, e bu da O merkezli bir çeyrek daire olduğuna göre buraya yarıçap, burası da yarıçap olduğu için e burada geriye kalan bu O C uzunluğuyla O D uzunluğu eşit olmak zorunda. Yani buradaki üçgen kırk beş kırk beş doksan üçgeni olmuş oluyor. Önce bunu yazıyorum. Daha sonra e, burada C D boyunca katlandığında ikinci şekil oluştuğuna göre gördüğünüz gibi ikinci şekilden devam edersek e, katlanmadan önceki halini tekrar buraya çizersem şu konumda gördüğünüz gibi O noktası başlangıçta buradaydı. E, burada kırk beş kırk beş doksan üçgeni oluşmuştu. E, katlamadan dolayı bakın burası açıortay olur. Yani bu C D boyunca katlandığına göre bu yönde. E, bu C D aynı zamanda köşegen olmuş olur. Yani açıortay olmuş olur aynı zamanda. Yani burası kırk beş kırk beş diye ayırdığı için şuradaki şekil bir kare olmuş oluyor. Şimdi buralar zaten eşit olduğu için gördüğünüz gibi e, bu geriye kalan D O bir ile O bir C de eşit olacağına göre tüm bu şekil bir kare olmuş oluyor. E, son durumda da e, burada D K ve gördüğünüz gibi C L boyunca katlandığında üçüncü şekil oluşmuş. Yani burada D K boyunca katlandığına göre zaten burası gördüğünüz gibi diktir. Aynı zamanda burası da diktir. Yani bu D K boyunca bu yönde, bu da C L boyunca bu yönde katlandığında üçüncü şekil oluştuğuna göre ben üçüncü şekilde tekrar eski haline çizeceğim en son. Şimdi üçüncü durumda da eski haline getirirsek şekli, başlangıçtaki konumda gördüğünüz gibi O merkezli bir çeyrek daire vardı. O noktasına C D boyunca katlandığında O bire gelmiş oldu. E burada dediğimize göre dediğimiz gibi burada e, bir kare oluşmuş oldu. E bundan sonra da burada D K boyunca katlandığında gördüğünüz gibi bu konuma geldiğine göre şu D K ve C L boyunca katlandığında e, buralara geliyorsa bakın şu uzunlukla şu uzunluk da zaten eşit olmuş olur. Katlanmadan önceki halinde çizersek, yani çeyrek çemberin eski halinde çizersem buraya gördüğünüz gibi şu K L noktalarından geçen şöyle bir çeyrek çember vardı. Dolayısıyla A noktası başlangıçta buradaydı. B noktası da başlangıçta burada olmuş oluyor. Yani çeyrek dairenin ilk konumu bu şekildeydi. Katlamadan sonra gördüğünüz gibi şu uzunlukla şu uzunluk zaten eşit olacaktır. Aynı şekilde bunlar da birbirine eşit olması gerekiyor. Şimdi o parçaları bilmiyoruz. Örneğin oralara biz x diyelim. Buralar x olmuş olsun. Aynı şekilde buralarda x olmuş olsun. Ve soruda bize gördüğünüz gibi buradaki A bir B bir uzunluğu da on bir kök iki olarak verilmiş. E buradaki dik üçgeninde kırk beş kırk beş doksan üçgeni olduğunu zaten söylemiştik.
Yani şöyle devam edersek e burada kırk beş kırk beş doksan üçgeni olduğuna göre e burası da on bir kök iki ise buralarda on bir on bir olmuş oluyor. Yine benzer şekilde şu parçayla şu parça zaten eşittir. E, aynı miktarlarda katlandığına göre şekilde kare olduğu için o zaman geriye kalan şu parçayla şu parça da eşit olur. Yani buradaki O K bir, O bir K ile O bir L de eşit olacağına göre e, burada oluşan dik üçgende kırk beş kırk beş doksan üçgeni olmuş oluyor. E zaten K L uzunluğunu da soruda vermiş. K L uzunluğu da gördüğünüz gibi yedi kök iki. O zaman K L uzunluğu burada yedi kök iki ise kenarlarda yedi yedi olmuş oluyor. Şimdi buradan sonra e, biz bir şekilde yarıçapı bulmaya çalışacağız. E, şekil kare olduğuna göre gördüğünüz gibi burası on bir artı x ise buralar da on bir artı x olmalı. O zaman şuradaki uzunluğa gördüğünüz gibi orayı da hatta morla gösterelim daha net görünsün. Buraya da dört artı x kalmış oluyor. Yine benzer şekilde buraya da dört artı x kalmış oluyor. E, soruda bize e, yarıçapı sorduğuna göre bir şekilde x'i bulmaya çalışacağız. Yani şu O bir B uzunluğunu ya da O bir A uzunluğunu bulmaya çalışacağız. O zaman ben burada O ile L'yi e, birleştirirsem e, burası da zaten yarıçaptır. Yani burası on bir artı iki x ise e, burası da gördüğünüz gibi on bir artı iki x oldu. Burada da gördüğünüz gibi böyle bir dik üçgen oluşmuş oluyor. E, bu dik üçgeni ben daha rahat görebilmek adına yan tarafa tekrar çizersem e, burada gördüğünüz gibi burası O noktası, burası L, burası da C noktasıydı. Şurası on bir artı x'tir. Şu uzunluğumuzu dikkat edelim. Yüksekliğimiz şu kısım dört artı x'ti. dört artı x. Yarıçapımız da burası on bir artı iki x olduğunu söylemiştik. E burada Pisagor yaparak biz x'i bulabiliriz ama burada x'e değer vererek özel üçgen de bulabiliriz. X'e bir değerini verirseniz bakın buraya bir verdiğinizde toplam burası beş oluyor. Burada bir verdiğinizde burası toplamda on iki. X'e bir verdiğinizde şu uzunluğumuzda toplamda on üç oluyor. Yani beş, on iki, on üç üçgeni sağlıyor. O zaman x değeri birdir. E zaten burası yarıçaptı. Yarıçapta on üç olmuş oldu. Ya da burada yazabilirsiniz. Burası yarıçaptı. X yerine bir yazdığınızda on bir artı ikiden toplamda yarıçap dediğimiz gibi on üç santimetre gelmiş oldu. O yüzden cevabımız D seçeneği gelmiş olur. Evet, böylece bu bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.